Evet, bugün Ohm kanunu işleyeceğiz. Ohm kanunu nedir? Kapalı bir e, devrede iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı arttırırsak, örneğin şekilde görüyoruz, önce V olmuş, sonra iki V, sonra üç V olmuş. İletkenin üzerinden geçen akımın da arttığını görmüşler. Örneğin V iken I'ymış, iki V iken iki I, üç V iken üç I akım geçmiş. İşte bunu bir grafiğe dökersek I'nın V'ye grafiği nasıl çıkmış? Bu şekilde düzgün artan bir grafik çıkmış. Yani devrede potansiyel fark arttıkça iletkenin üzerinden geçen akım da artmış. V'nin I'ya oranı sabit bir değere eşit olmuş. İşte bu sabite o iletkenin ne diyoruz? Direnci. Yani V bölü I her eşit iki V bölü iki I, o da eşit üç V bölü üç I. Bu da sabit bir değer. O da iletkenin neyidir? Direncidir. Yani buradan kısaca yazarsak V eşit I çarpı R diyebiliriz. Evet, buna da kapalı devrede Ohm kanunu deniyor. O zaman V'nin I'ya grafiği bu şekilde olurken e, akım arttıkça direnç ne olmamış? Tabi sıcaklık sabit kalmak şartıyla akım artsa bile direnç değişmemiş ya da e, bu potansiyel fark artsa bile iletkenin direnci ne olmuş? Sabit çıkmış. Şimdi Ohm kanunu ile ilgili sorulara geçelim. Evet, şimdi bu soruda hemen bakalım. Evet. Şimdi ne diyor? Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Bu e, üreticinin potansiyel farkını V'si on iki voltmuş. Buna göre ana kol akımı nedir? Ana kol akımı her zaman nereden başlıyordu? Artı kutuptan çıkıyor. E, nereye doğruydu? Akım, elektrik akımı eksi kutba doğru. Hemen V eşit I çarpı R yazalım. Evet, e, potansiyel fark on iki volt. Ana kol akımını bilmiyorum. E, direncin değeri üç ohm. Buradan I da on iki bölü üçten kaç amper çıkar? dört amper çıkar. Evet. Şimdi bu e, soruda diyor ki üç ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark dokuz volttur. Buna göre üreticinin gerilimi, yani e, bu potansiyel farkı nedir diye soruyor. Şimdi akım, elektrik akımı artıdan çıkıyordu. Bu şekil, bu yolu izleyerek eksi kutba gidiyor. Gördüğünüz gibi tek bir yol var. Bütün e, dirençlerden aynı akım geçiyor. O zaman bu dirençler birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Şimdi soruda bana üç ohmluk, yani şunun potansiyelini kaç volt vermiş? dokuz volt. O zaman sadece bu e, şu e, direnç için V eşit I R yazarsam bu direncin potansiyeli dokuz. Akımı bilmiyorum. E, dir, e, potansiyeli dokuz, direnci de üç. O zaman bu e, koldan geçen akım kaç amper olur? üç amper. Bu da ana koldur zaten, tek bir yol var. O zaman sonra da E, akımı üç amper bulduktan sonra bütün devre için V eşit I çarpı R eş yazarsak e, V iyi bilmiyorum, onu soruyor. Ana kol akımını bulduk üç. R eşi bulacağım. Şimdi R eş tek bir yol var. Hepsinden aynı akım geçiyor. O zaman bu üç e, direnç birbirine nasıl bağlıdır? Seri bağlıdır. O zaman seri bağlılarda dirençleri topluyorduk. üç artı iki artı dört. Buradan V eşit üç çarpı dokuz. Yani pilin potansiyeli buradan kaç volt olur? yirmi yedi volt olur. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Devredeki ana kol akımı üç amperdir. Buna göre üreticinin potansiyel farkı nedir? Şimdi ben o zaman devrede V eşit I çarpı R eş bütün devre için yazarsam V eşit I çarpı R eş. Ana kol akımını biliyorum. O zaman ben devrenin R eşini bulacağım. Nereden başlıyorum? İçeriden, şuradan. üç ohmla altı ohm nasıl bağlı? Ee, paralel. O zaman bunların çarpımları bölü toplamları diyorum. O zaman buradan iki ohm çıktı. Evet, bunun e, ikisinin e, direnci, bileşke direnci iki ohm. Şimdi ne var elimde? Bir tane iki ohm var. Yanında iki ohm buldum ve bir pil var. Pilin E M K'sı da E. Ana kol akımı da üç amper. O zaman hemen yazarsak V eşit akım üç. R eş, bu ikisi nasıl bağlı? Seri bağlı, yan yana. O zaman R eş buradan ne çıkar? dört. O zaman pilin potansiyeli kaç volt olacak? on iki volt olur. Evet, şekildeki elektrik devresinde üreticinin gerilimi kırk sekiz volttur. Yani üreticinin potansiyel farkı kırk sekiz volt. İç direnci yok. X'in uçları arasındaki potansiyel fark on sekiz volt olduğuna göre X direnci nedir? Şimdi bir seri bağlılarda şöyleydi. Yan yana iki R bir, R iki, e, yan yana seri bağlı iki direnç olsun. Pilin potansiyeli V ise R birin potansiyeli V bir, R iki direncinin potansiyeli V iki olsun. Her zaman pilin potansiyeli V bir artı V ikiye ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Seri bağlıların kuralıdır bu. O zaman bu pilin potansiyeli kırk sekiz volt. X'in potansiyelinde on sekiz volt verdiklerine göre buna V bir diyelim. Bu da V iki olsun. V bir ile V ikinin toplamı kaç olmak zorundaymış? kırk sekiz. O zaman on sekiz artı V iki kırk sekiz olacak. Buradan V ikiyi de kaç volt buluruz? otuz volt buluruz. Evet, bunu bulduk. Şimdi bunun e, potansiyelini bulduk, otuz volt. E, bunun R'si de belli. Hemen sadece bu devre için vur yazarsak pili otuz, potansiyeli otuz volt, akımını bilmiyorum. E, direnç de üç. O zaman buradan geçen akım on amper olur. Zaten devrede e, tek, e, iki direnç de e, seri bağlı. Yani buradan çıkan akım, bu yolu tek bir yol var. O zaman bunların ikisi birbirine seri bağlı.
O zaman bunun da bu X direncinden de geçen akım on amper olmak zorunda. Yani buradan geçen akım da on amper olacak. O zaman sadece X direnci için V eşit I çarpı R yazarsam potansiyeli on sekizdi. Akımı da on amper bulduk, çarpı direnci X dedik. Buradan X'in değeri de bir virgül sekiz ohm çıkar. Evet, burada üç devre verilmiş. Akımlar arasındaki ilişki nedir diyor. Her biri için Ohm kanunu kullanacağım. Şimdi birinci için yazarsak V eşit I bir çarpı R. Zaten bir tane direnç var. Buradan I bir V bölü R olur. İkinci için V eşit I iki çarpı R eş. Birden fazla direnç olduğu için R eş yazıyorum. Bunlar nasıl bağlı? Paralel. Çarpımları bölü toplamları. Yani buradan R bölü iki olur. O zaman yazarsam V eşit I iki çarpı R bölü iki. Buradan I iki, iki karşıya geçer. iki V bölü R olur. Üçüncü için yine V eşit I üç çarpı R üç yazarsam, R eş diyelim pardon, R eş. Burada R, R nasıl bağlı? Burası R bölü iki oldu. Biraz önce bulduk. E, R ile R bölü ikinin toplarsak bunun R eşi üç R bölü iki olur. Yan yana oldu artık. O zaman V eşit I üç çarpı üç R bölü iki. Buradan I üçü yalnız bırakırsak iki karşıya gider, üç aşağı iner. iki V bölü üç olur. E bunları sıralarsak o zaman hangisi en büyük? I iki büyük, I üç büyük, I bir e, diyebiliriz. Evet, I iki, I üç, I bir'dir akımlar arasındaki ilişki. Evet, devam ediyoruz. Şimdi üreticinin potansiyel gerilimi yetmiş iki voltmuş. Hemen V'sini vermiş. Buna göre altı ohmluk dirençten geçen akım nedir? Şimdi dirençler belli. Potansiyel belli. Ben ana kol akımını hemen bulayım. Önce R eşi bulayım. Bunlar nasıl bağlı? Paralel. Çarpımları bölü toplamları. Buradan ne çıkar? dört ohm. Şimdi ne oldu? Yani şunu tek yaptık şöyle. Burası iki ohm'du. Biz burayı dört ohm bulduk ve pilde pil var. O da yetmiş iki volt. Şimdi bu ikisi nasıl bağlı oldu? Seri oldu. O zaman R eş kaç oldu? altı ohm. Hemen V eşit I çarpı R eş devre için yazarsam. Pilin gerilimi yetmiş iki volt. I'yi bilmiyorum. R eşi de altı buldum. Buradan I kaç amper çıkar? on iki amper bulduk. Bu bulduğumuz bütün devre için yazdığımız ana kol akımıdır. Şimdi ana kol akımı bakın şurada iki ohm, bu ikiye ayrıldı. Bu şekilde devremiz. Burası on iki ohm, burası altı ohm. Ana kol akımı kaç bulduk soruda biz on iki amper bulduk. Yani buradan gelen akım on iki amper. Şimdi buna bir kat dersem bu onun iki katı. Yani üç kat on iki amperse kat başına dört amper düşer.
Ben paralellerde akımla direnç ters orantılıdır. Katlarını ters vereceğim. Yani her zaman küçük dirençten büyük akım düşer. O zaman bunun katını buraya yazıyorum. Yani buradan dört amper geçerse bunun katını buraya yazıyorum. dört ile ikiyi çarptık, sekiz amper geçer dedik. Bize de onu soruyor. altı ohm'dan geçen akım kaç amperdir? Cevap ne oldu? sekiz amper oldu. Evet. Evet, şimdi aynı maddeden yapılmış K L dirençlerin uzunlukları eşittir. Potansiyel fark akım grafiği verilmiş. İletkenlerin kesit alanlarının oranı nedir? Şimdi ben hemen V eşit I çarpı R'ydi. O zaman R'lerini bulmak için V'lerini I'larını ne yapacağım? Böleceğim. Örneğin K için burayı seçiyorum. R K'yı bulayım hemen. V'si on sekiz iken akımı kaç amper? iki. Yani bunun K'nın direnci dokuz ohm. L için burayı seçeyim. R L'yi bulayım. V'si on sekiz iken akımı altı. on sekiz bölü altıdan burası da üç ohm çıkar. Neyi sormuş soruda? Şimdi bu direncini daha önce öğrenmiştik. Direnç demek R'nin formülü Rho L bölü S'ti. Rho öz direnç, L boy, S de kesit alanıydı. Şimdi o zaman birinci için yazarsam R K, Rho L bölü S K dedim. Şimdi Rho'ları aynı, aynı madde. Boyları da eşitmiş. Sonra bunu da kaça, kaç buldum? dokuz on buldum. R L'yi yazarsam Rho'ları aynı, boyları aynı. Kesit alanı S L diyeyim. Bunu da üç bulduk. Oranlarsak bunları oranla diyor. Rho'lar gitti. L'ler gitti. Buradan S L bölü S K'yı üç buldum. Ama bize soruda neyi soruyor? S K bölü S L nedir diyor. Yani cevap ne olur? Ters çevirdik. bir bölü üç çıkar. Evet. Şimdi bu dev soruda e, X anahtarı ilk başta açık. Ana kol akımı dört amper olduğuna göre anahtar kapatıldığında ana kol akımı nedir diyor. Şimdi anahtar açıkken tabii dört ohm'dan hiç akım geçmez. Devre şöyle olur. Burada altı ohm var ve pil var. Pilin potansiyel farkı da V'ymiş. Şimdi buradan geçen akımı da dört amper olarak vermiş. Hemen vır yaparsam V eşit I R. V'yi bilmiyorum. Akımı dört çarpı altı. Buradan pilin potansiyeli yirmi dört volt buldum. Şimdi anahtarı açıp kapamak pilin potansiyelini ne yapmaz? Değiştirmez. Anahtarı kapattık. Artık dört ohmluk direnç de devreye dahil oldu. Nasıl oldu? Yukarıda altı ohm var. Sonra dört ohm var. Ve aşağıda pil var. Pilin potansiyelini de kaç volt bulduk? yirmi dört volt. E, altı ile dört nasıl bağlı birbirlerine? Ee, Paralel bağlı. Ee, ana koldan geçen akımı R eşi bulup yapabilirim. Hemen ya da şöyle yapabilirim. Bunlar paralel bağlı olduğu için paralel bağlıların en büyük özelliği voltlarının ne olmasıdır? Eşit olmasıdır. Yani burası yirmi dört voltsa burası da yirmi dört volt. Burası da yirmi dört volttur. Hemen birinci için buradaki akıma I bir diyeyim. yirmi dördü dörde böldük I bir. yirmi dört bölü dörtten altı amper buradan akım geçer. Buradakine I bir dedim. Buradan geçen akımı I iki diyeyim. I iki de yirmi dört bölü altıdan buradan da dört amper geçer. E, su gibi düşünün. Akım geldi buradan ikiye ayrıldı. Biri dört, biri altı. O zaman ana kol akımı on amper olur. Bize de onu soruyor. Ana kol akımı. Bunu şöyle de çözebilirdik. İşte R eşi bulup burada da yapabilirdik. Öyle de çözebiliriz soruyu. Evet, devrede yine benzer bir soru. Ee, devrede kırk sekiz voltmuş üretici potansiyeli. Üst koldan geçen akım I bir, alt koldan geçen akım I ikiymiş. Ee, buna göre üç ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark nedir diyor. Şimdi ben yukarıdaki beş ve üç nasıl bağlı? Seri. O zaman onları hemen toplarsam beş ile üç buraya sekiz ohm derim. Alt kolda on iki ohm var ve en altta da pil var. O zaman bu, e, bu devre burası da kırk sekiz volt. Nasıl bağlı? Paralel bağlı. Paralel demek voltlarının ne olması demekti? Eşit olması demekti. O zaman buraya I bir dersem burası I ikiymiş. Burası kırk sekiz voltsa buranınki de kırk sekiz volt. Bunun da kırk sekiz volt olması gerekir. O zaman I biri hemen bulurum. V bölü R'den. kırk sekiz bölü sekizden altı amper yukarıdan geçerken I ikiyi bulayım. V bölü R'den yine kırk sekiz bölü on ikiden dört amper de aşağıdan geçer alt koldan. Şimdi bana neyi soruyor? üç ohmluk dirençten e, potansiyel farkını. E ben üst koldan şuradan geçen akım altı amper buldum. E bunlar seri olduğuna göre buradan da altı amper geçer. O zaman bu direnç için V eşit I R yazarsam V'sini soruyor. Geçen akımı altı buldum. Direncin değeri de üç. Buradan kaç çıkar? on sekiz e, volt çıkar. E, üç ohmun direncin uçları arasındaki potansiyel fark. Evet. Şimdi bu soruda ana kol akımı on iki ampermiş. R direnci kaç ohm'dur? Şimdi bakın buradan ana kol akımının on iki amper oldu. Burada iki kola ayrıldı. Sonra birleşti. on iki amper buradan geçiyor. Yani o zaman devreyi şöyle biraz daha basit çizersem. Burası üç ohm. Yanında R var. Altta altı ohm var ve bunu yana çizebilirim. Burada iki ohm var ve pilin pil var. Pilin potansiyeli de altmış volt. İç direnci yok. Şimdi ana kol akımını biliyorum. Ana kol akımı ne kadardı? Bize soruda verildi. on iki amper.
Buradan kolları ayrıldı. Sonra birleşti. Buradan yine on iki amper geçti. O zaman ben bunun için vır yaparsam V eşit I R. E, V'sini bulurum. on iki çarpı ikiden burası yirmi dört volt olur. Şimdi altmışın yirmi dört voltunu bu alıyorsa şuranın voltu ne olur? Buraya da V bir diyelim. V bir ile yirmi dördün bu, e, toplamı altmış olacak. Yani V bir artı yirmi dört altmışa eşit olduğuna göre V bir de otuz altı volt olmak zorunda. Şimdi bu şeklin, e, voltu otuz altı ise o zaman şuranınki de otuz altı volt. Şu ikisinin, e, potansiyel farkı da otuz altı olacak. E, otuz altı bölü altıdan buradan geçen akımı I bir diyeyim. otuz altı bölü altıdan buradan altı amper akım geçiyor. E, on iki amperin altısı alttan geçiyorsa altı amperi yukarıdan geçer. E, şimdi on iki amper geldi bakın. Eşit ayrılması için altı amper altı amper e, yukarıdaki bileşke direncin aşağıdakine eşit olması lazım. E, altı ohm olduğuna göre aşağısı yukarıdakinin de bileşkesinin altı olması gerekir. E, burası üç ohm olduğuna göre R'nin de kaç ohm olması gerekir? üç ohm olması gerekir ki e, altı altı bileşke olsun, akımlar da altı olsun. Yani R'nin değeri kaç ohm olacak? üç ohm olmalı. Evet. Şimdi bir reosta var. Reostanın direnci formülü neydi? R eşit Rho L bölü A. Yani boyla direnç nasıl orantılıydı? Doğru orantılı. Şimdi diyor ki üç D boyundaki üç D boyundaki reostanın direnci on iki ohmsa D boyundakinin e, boyu D olan reostanın direncin e, dir, e, direnci e, dört ohm olur. Şimdi anahtar önce reostanın sürgüsü K'daysa sadece şurası dahil olur. Onun da direnci dört ohm olur. Yani devre şöyle olur. Yukarıda iki ohm var. Döndü. Burada reosta dört ohm ve ondan sonra da pilimiz var. Yani bakın pilden geçen akım çıktı, başa döndü. Tek yol var. O zaman iki ile dört nasıl bağlı? Seri. E, hemen V eşit I R eş dersek V eşit I bir çarpı R eş iki artı dört, buradan I bir V bölü altı çıkar. Şimdi reostanın sürgüsünü L'ye ittiğimizde şekil şöyle olur. iki ohm var. Döndük. Burada artık reostanın tamamı dahil oldu. on iki ohm oldu ve pil var. Yine bunlar bakın da aynı yol üzerinde on iki ile iki nasıl bağlı? Seri bağlı. Yine V eşit I R yazarsam burada V bilmiyorum I iki eşit V bölü on dört olur R eş. Bize neyi soruyor? I bir bölü I iki, yani bunu buna böldüğümüzde cevap yedi bölü üç çıkar.
Evet, bu soruda ne diyor? altı ohmluk dirençten iki amper akım geçerse R kaçtır diyor. Şimdi ben altı ohmluk direnç hemen vır yaparsam bunun için bunun V'si I çarpı R'den iki çarpı altıdan bunun potansiyeli on iki volt olur. Burası on iki voltsa şu iki nokta arası on iki olmak zorunda. Çünkü paralellerde voltlar eşit. E, elli ikinin on iki voltunu burası alıyorsa kırk voltunu burası alır. on iki artı kırk elli iki yapar. Buradan geçen akımı hemen burası için vır yaparsam V eşit I R. Voltunu kırk buldum. I çarpı sekiz. Buradan geçen akım beş amper. Bu da ana koldur. Zaten ana kol üzerinde. Ee, iki ohm'dan geçen akım R nedir diye soruyor. Evet. Şimdi o zaman beş amper buradan geldi. Bakın ana kol akımını bulduk. Ana kol akımı buradan beş amper geldi. İkisi buradan geçerse ne kadar alttan geçer? üç amperi. Çünkü beş geldi, iki kola ayrıldı. O zaman ben burası için yine V eşit I R yazarsam buranın potansiyelini zaten bulmuştum on iki. Akımını üç buldum R. Buradan da R dört ohm çıkar. Evet. Şimdi yine K L dirençleri verilmiş. Diyor ki bunlar seri bağlanırsa bileşke direnç R bir, paralel bağlanırsa R iki olur. R bir ve R iki nedir? Hemen K için R'yi bulmak için V, e, V'yi I'ya böleceğim. O zaman R K'yı yazayım. on sekiz bölü iki akım iki. on sekiz bölü ikiden dokuz ohm. R L'yi yazalım. Şurayı seçtim. on sekiz bölü altıdan üç ohm çıkar. Şimdi diyor ki bunlar yan yana bağlansınlar. Seri olsunlar. Yani biri dokuz ohm, biri üç ohmsa. O zaman R biri bulmak için bunları ne yapıyorduk? Topluyorduk. dokuz artı üç on iki ohm olur. Bunlar eğer paralel bağlanırsa biri dokuz, biri üç olsun. Paralel bağlanırsa bileşkeyi nasıl buluyorduk? Çarpımları bölü toplamları. Yani ne çıkar? yirmi yedi bölü on iki çıkar. Evet. Şimdi son sorumuz. Bu biraz daha e, zor bir soru. Şimdi burada diyor ki A bir ve A iki ampermetrelerin hangi değeri gösterir? Bir iki yolla çözeceğim. Şimdi birinci yöntem uzun uzun çözeceğim. Önce e, şu kural vardı. Eğer elektrik devresinde ampermetre varsa devrede ampermetreyi boş tel gibi düşünüyoruz. Eğer voltmetre varsa onu tel yok gibi düşünüyoruz. Bu çok önemli. Soruları çözerken şekli böyle daha basite çevirmek istiyoruz. Bunu yapacağız. Şimdi o zaman ampermetreyi sanki burada düz bir tel varmış gibi alacağım. Önce harf vererek şekli basite çevireyim.
E, harf verelim hemen. Bir harf vermeye de pilin bir kutbuna K, bir kutbuna L dedim. Burası K, burası K, burası K. Boş tel gibi düşündüm. K ve K. Buraya L, buraya L, buraya L, buraya L, bu L, bu da L oldu. Başka harfe gerek kalmadı. Yani K ve L arasında bir üst kolda üç ohm var. üç ohm. Altta dört var. Sonra altı var. Ve sonra da pilimiz var. O zaman bu üç direnç birbirine nasıl bağlıymış? Paralel bağlı. Bu da yirmi dört volt. Paralellerde ne eşitti? Voltlar eşit. O zaman üç, dört ve altının potansiyeli yirmi dört volt olmak zorunda. Hemen oradan, vırdan, buradan geçen akıma I bir demiş. I bir yirmi dört bölü üçten, yirmi dört bölü üçten sekiz amper akım geçer. I iki buradaki yirmi dört bölü dörtten buradan altı amper geçer. Buradaki akımda I üç yirmi dört bölü altıdan dört amper geçer. Ve ana kol bunların toplamı olmak zorunda olduğu için sekiz, altı, dört topladık. on sekiz amper akım geçti. Önce şekli basite çevirdik. Hepsinin paralel olduğunu gördük. Voltları yirmi dört olacak. yirmi dördü dirençlere bölüp her birinden geçen akımı sekiz, altı ve dört bulduk. E, ana koldaki akım da bunların toplamı yani on sekiz amper oldu. Şimdi şekle dönüp bunu e, yerleştiriyorum akımları. Şimdi ben şunu biliyorum. K'dan L'ye doğru üç amper. E, I biri kaç bulmuştuk? K'dan L'ye doğru hemen renkliyle yapalım. E, bunu şurayı üç amper buldum. K'dan L'ye doğru. E, burada dört ohm'dan geçen akımı da kaç buldum? Burası altı amper buldum. Buradan geçen akımı da I üçten geçen akımı dört amper buldum. Ve ana koldan gelen akımı da on sekiz amper buldum. Şimdi on sekiz amperlik akım geldi. Ee, pardon, burası sekiz bulmuştum. I biri sekiz. on sekiz amperlik akım geldi. I birden sekizi geçerse su gibi düşünün geldi. Suyun bir kısmı alttan bir kısmı üstten gidecek tabii. Ee, buradan üçten sekiz geçerse on amperi buradan geçer. Yani A birden geçen akım on amperdir. Evet, hemen onu bulduk. Sonra bakıyoruz bak şimdi buradan on amper akım geldi. ikiye ayrıldı. Burası altı, burası dört. Evet, toplamı on oldu. Şuradan gelen akımla buradan gelen akım birleşti. altı, sekiz birleşti. on dört amper oldu. E, buradan gelen akım da e, A ikiyi de kaç bulmuş? A ikiyi de on dört amper bulduk. Cevap oydu. A birden geçen akım on amper. A ikiden geçen ampermetreden geçen akım on dört amper olur. Evet. Bu şekilde çözebiliriz. Harf verdik, basite çevirdik, bütün voltlarını aynı olduğunu bulduk, akımları bulduk. Sonra şekle dönüp yerleştirdik. Ee, bu şekilde de olur. Ama bunu harf vermeden şöyle de yapabiliriz. Diğer bir yöntem e, diyelim. Hemen tahtayı bir temizleyeyim. Evet.
Evet, şöyle de yapabiliriz. Ee, şimdi potansiyel fark demek yirmi dört demek, eksi kutbu ile artı kutbu arasında yirmi dört voltluk bir potansiyel var. Yani bu, bu artı kutbu on iki volt dersem eksi kutbu eksi on iki volt diyebilirim. Buraya artı on iki, buraya artı on iki, ampermetre düz tel gibi düşündüm. Burada artı on iki, burası artı on iki, burası da artı on iki olur. Buraya eksi on iki, buraya eksi on iki, buraya eksi on iki, şuraya eksi on iki, eksi on iki, aynı eksi on iki devam. Bakın üç ohm'dan burası artı on iki, burası eksi on iki, yirmi dört olur. yirmi dördü üçe böldüm. Hemen buradan geçen akımı sekiz amper buldum. Burası yine eksi on iki artı on iki, yirmi dört oldu. yirmi dördü dörde böldüm. Burası altı amper oldu. Burada yine yirmi dört oldu. yirmi dördü altıya böldüm. Kaç amper olmuş oldu? dört amper oldu. Yani bu şekilde potansiyelden de gideriz ya da şekli basite çevirip biraz önce yaptığımız gibi yaparız. Şimdi ne oldu? Bakın buradan ana kol akımı geldi. Bu üç amper, üstte boş bir tel var. Ee, sonra burada dört, burada altı, burası dört, altı, bu üç ohm. on sekiz amperlik akım geldi. Toplamı on sekiz oldu çünkü. Ee, bir de telimiz nerede var? Bunu yanlış çizmişim. Şurası, şu biraz daha ileride olacak. Evet, şöyle ve şöyle. Şimdi e, akımları tek tek bulduktan sonra şekle yine on sekiz amper geldi. Burayı sekiz amper bulduk. E, on sekizin sekizi buradan geçiyorsa on amperi buradan geçer. A bir zaten on amperi, bu üst koldan geçen on amper. Sonra buraya on amper geldi. Buradan geçen akım on amper ikiye ayrıldı. Bakın buraya dört amper bulduk. Buraya altı amper bulduk. Buradan altı, buradan da sekiz geldi. sekiz amper, altı amper. Şuradan geçen akım on dört amper olur. Zaten şuradaki A iki amper metresinden gösterdiği akım da on dörttür. Yani A birden on amper, A iki amper metresinden de on dört amperlik akım e, geçer. Bu şekilde de yapabiliriz.